Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Minecraft Savaşçıların Tekst anlamının ilk bölümüne hoş geldiniz. Ee, şimdi neden diye soracaksınız. Texture Pack şey e, arkadaşlar Texture Pack'te bölüm birde maalesef sesim çıkmamış. Çok özür dilerim. Şeyde de evimi kaybettim yanlışlıkla. Öldüm. Evimi kaybettim. İşte yeni bir tane kurdum. Yani serverımız işte. Misafir olmak isteyenler e, bana Skype adresini yollayabilir. Benle oynamak isteyenler, yani her bölümde benle oynamak isteyenler e, istediği e, şey Steam'ine vermek zorunda değildir ama varsa versin. E, başka ne diyebiliriz? Yani Skype adresi bir de Facebook adresini verebilir. Herhangi bir sanal oyunda varsa kullanıcı adını versin. Ne bileyim işte Wolf Team, Zombie Rock, öyle. Kötü kötü oyunlar. Bir tane aç şimdilik yeter. Şöyle şimdi odun topluyoruz. Ee, şimdi neden Creative Mode kullandım diyecek, soracaksınız. Şunu söylemek isterim. İlk bölümü evle bitirmek istemedim. Onun için böyle gereksinim duyduğum e, şeylerden bölüm çekeceğim. İşte Creative Mode bir daha kullanılmayacak. Eğer çok fazla ihtiyacımız varsa zaten kullanmak zorunda kalacağız. <clears throat> Sesim çok kötü geliyor. Bir de mikrofon yok. Ama takmıyorum. Var da takmıyorum. Kabul etmiyor çünkü. Daha fazla kesmiyor. Tamam, evimize dönelim. Kaktüs yok. Geçenki şeyde kaktüs kullandım. Her yerim gitti ya. Hatırlarsınız arkadaşlar. Evin önüne böyle kaktüs koymuştum. Çok kötüydü ya. Durun şunları bir şöyle alalım. elli iki tane yeterli şimdilik. Şöyle biraz stick yapalım. Tamam. Stick. Şimdi üretim masasına gelelim. Evet. İlk önce en önemli şey kılıç. Siz de bakın öğrenin nasıl olacak diye.
Şöyle. Kazma. Şöyle. Balta. Ee, başka ne kaldı? Ha, kürek. Şöyle. Kürek. Çapa ise şöyle. Şöyle. Çapa ne işe yarıyorsa. Şunları falan koyalım. Yok, bunu da alalım. Onun olmaz. İki al, bunu da buraya al. İki ondan biraz daha ağaç keselim. <clears throat> Sesim çok gıcık nedense. Her neyse, hadi gidelim. Sınıra, sınıra yaptım. Neden diye sorarsınız. Ee, şimdi topraklı alana yaparsam e, topraklı alana yaparsam şu sorun olur. Topraklarda kötü bir görünüm olur. Ama ağaçlardan dolayı sıkıntı var topraklarda. O yüzden toprağa yapmadım. Ben hep çöle yaparım evleri. Çölde de mutlu olurum ama sınır yerine yaparım. Hatta şeyi de bile sınırda yapmıştım arkadaşlar, hatırlarsanız. Ee, tek sendromun ilk şeyinde sınırlı yapmıştım. Orası şimdi köy tarafı toprak alandaydı. Benim evim ise kum, e, kumsal kum yerindeydi, yani çöldeydi. Bana göre en iyi yer çöl, size göre bilmiyorum. Her neyse. Bize çünkü bayağı stick ve tahta lazım. Tahtanın olma sebebi maden falan da yapmayı düşünüyorum artık. Yani ilk bölüm sadece on dakika çekeceğim. Tak. Tak. Ha, yirmi beş tane yeter de artar bile. Ben hep buradan denize gitmeyi çok seviyorum ya. Şuna şunları bir dönüştürelim. Oo, doksan. Üf, yeter de artar bile. Kapıyı ters tarafa yapmışım. Neyse, hiç sorun yok. Bir tane şey yapayım, durun. Şunun yarısını stickle kaplayalım.
Bana e, kaç? Bir, iki. Ya işte koy şunları ya. Ee, sayacağım. Şöyle miydi lan şey tabela? Evet. Şunları hemen yerleştirelim yerlerine. Bu tabelayı da koyalım. Sizden ayrılmak hiç istemiyorum. Olmadı. Ortaya gelmiyor mu? Ay, diğer tarafa yapalım, daha güzel olur. Hı, şu taraf. Emir Ana ya da Minecraft savaşçıları. Arkadaşlar benim grubum var biliyorsunuzdur. Ee, bu grupta arkadaşlarımı da server'ıma katacağım. Online server, bakın e, şu an taba basılı kalıyorum, online server. yirmi kişi gelebilir ama çökmez. Hamachi adresimi vereyim. Şey de veririm size Hamachi adresimi. Şunları da bir hareket etmeyek de. Evet. Hamachi adresim The Kings. Zaten yazacağım. Şifrede bir iki üç. Alright, alright. Şimdi ne yapsak diye düşünüyorum. Bir de zaman az kalmış. Neyse bir otuz saniye, yirmi saniye falan var daha. Vay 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 vay. İki saatte yüklenmez ama neyse. Ben YouTube'a yüklemeyi düşünüyorum. Evet, yatalım. Zaten gece mal. Burada gördüğünüz gibi oyun modumuz güncellendi diyor. Evet, orada Creative mod kullanmıştım. Her neyse arkadaşlar. Minecraft Savaşçılarının ilk bölümünün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, bizi Twitter ve Facebook yerlerden takip edebilir. YouTube'da videomuzu likeleyebilir, abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.